Hadi yatağa.
Yaklaşma bana Timur, uzak dur benden.
Biliyorsun senden uzak duramadığımı. Bile bile bunu istiyorsun benden. Ama olmuyor. Ne yapalım? Beceremiyorum. Bir şekilde kendine çekiyorsun beni. Bu hırçın tavırların beni daha da heyecanlandırıyor, haberin olsun. Zor olanı elde etmeyi severim bilirsin.
Ben senin malın değilim. Ya da paran için yalakalık yapan tiplerden hiç değilim.
Aa, ağzına hiç yakışmıyor böyle laflar.
Senden nefret ediyorum. Tiksiniyorum senden.
Ama ben seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki sabırla seni beni sevmeyi öğretecek kadar seviyorum.
Beni zorlayarak mı, hapis tutarak mı sevmeyi öğreteceksin? Sen hastasın, zavallısın.
Doğru. Hepimizin kusurları var. Benim de var. Senin de var. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Ben seni bütün kusurlarına rağmen... Pardon. Düzeltiyorum. Eğer ben seni bütün kusurlarınla sevebiliyorsam, sen de beni seveceksin.
Arkana döndüğün an ben buradan kaçacağım Timur, göreceksin.
Kaç hayatım. Arkamı döndüğüm ilk anda kaç. Ancak buraya kadar kaçarsın. Seni alıp tekrar getiririm. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Bunu aklına sok. Sen ya da ben ölmeden bu ilişki bitmeyecek. Çok korktum. Çok korktum. Sana bir şey olursa ben aklımı yitiririm. Ama merak etme. Kimsenin seni benden almasına müsaade etmeyeceğim.
Rasim abim, evdeyiz. Her şey yolunda abi, merak etme. Siz ne yaptınız asıl? Depoyla ilgili, adamlarla ilgili gelişme var mı?
Depoyu çoktan temizlemişler.
Yapma ya. Peki yola bıraktığım paket?
Sen önce bir iyileş toparlan da gerisi kolay. Sen gelene kadar paket bizim misafirimiz.
Abi siz de çok uğraştınız ya. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Adem kardeş, bak co-pilotun her zaman burada. Unutma, tamam mı? Yola çıkarken de haber ver bana.
Unutmam unutmam merak etme.
Adem. Bu gece rahat bir uyku çek. Hak ettin.
Hepimiz abi, hepimiz. İyi geceler.
İyi geceler.
Prenses. Ne oldu, kabus mu gördün?
Ben de sizinle yatsam olur mu?
Gel. Gir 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 gir. Oh, gir şuraya.
Tamam.
Anneyi uyandırmak yok.
Ona ne oldu?
Ufak bir yara, bir şey yok. Sen geldin ya şimdi iç içimiz.
O zaman bugün ben sana masal anlatacağım.
Anlatır mısın?
Anlatırım tabii. Ben de masal biliyorum.
Allah Allah.
Evet. Öyle olmaz. Koy peşine yastığa. Kapat gözlerini.
Ha, böyle mi?
Evet. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde çok ama çok kahraman bir kral varmış. O kralın da bir tanecik prenses kızı varmış.
Ee sonra?
Ya dur baba, düşünüyorum.
Sen gel en iyisi böyle düşün. Gel.
Buldum buldum.
Gel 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 gel.
Orada da bir tane kraliçe varmış. O kraliçe çok güzel yemekler yapıyormuş.
Ne yaparmış?
Krep falan.
Krep mi?
Evet.
Of bayılırım. Ee, ne varmış krepin içinde?
Ne istersen.
Çikolata, bal, kaymak.
Var. Var. Var.
Aman Allah'ım.
Hadi gözünü kapa. Böyle anlat.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar.
Oo.
Bana bakma benim yarim var.
Maşallah maşallah neşen yerine gelmiş.
Vallahi şunları sofraya götüreyim de Yasemin Hanımcığım yesin, çok sever. Bal olsun ona, bal, bal.
Ay haspam bana nispet de yaparmış.
Ay vallahi hiç kusura bakma, benim canımı sıkamazsın Nesibe ablacığım. <laughs> Yasemin Hanım sağ salim eve geri döndü ya. Benden keyiflisi yok vallahi.
Oh. İyi iyi hadi ne halin varsa gör. Hadi bakalım.
Ay ben şunu koydum. E bunlar soğumadan götüreyim, sen bakarsın değil mi?
Tamam tamam hadi bakalım hadi. Deli şey. Ah.
Günaydın.
Günaydın.
Siz de çok üzüldünüz dün tabii. Çok şükür ama Yasemin Hanım iyi şimdi.
Yo, ne üzüleceğim. Geldi eve işte.
Evet. Ee, afiyet olsun. Teşekkürler. Allah Allah. Bu evdeki herkes de bir acayip yani.
Ne oldu kızım? Ne söyleniyorsun yine?
Allah kusura bakma ama bu Gökçe bir enteresan. Ay dün ne kadar üzüldüğünü biliyorsun, değil mi? Ay sanki hiç öyle bir şey yaşanmamış gibi gelmiş abuk subuk laflar ediyor şimdi de. Ay deli mi ne?
Bak kızım, Gökçem'e laf söyletmem. Yoksa kırarım kalbini.
Aman iyi. Hiç ona laf söyletmezsin sen, tamam. Göz bebeğindir o senin.